Bakımı yapılmamış bir zeytin ağacı. Herhangi bir sulama, gübreleme vesaire yapılmamış. Sırf susuz kaldığı için bile bitki böyle taneleri küçük olmak zorunda kalmış. Yani bitkide taneler büyümemiş. Ya bu da şeye sebep olacak. Ee, zaten yemeklik olarak kullanılamaz bu ağaç, bu zeytinler. Yani yağlıkta da bunlarda e, diğerlerine nazaran daha az e, yağ çıkacak. Daha fazla tane kullanılacak. Daha fazla zeytin gidecek. Ama çok daha az yağ çıkacak. Yani tamamen Allah'ın kontrolüne bırakılırsa bu zeytin işi böyle olur. Kimisi çok kötü olurken kimisi belki bir yerlerde damarı bir suya bir şeye yetişirse böyle biraz daha güzel olabiliyor. Yani bu rulet oynamak gibi bir şey oluyor yani. Ya tutarsa ya yağmur yağarsa. Halbuki ağaçların budaması düzenli yapılsa, sulaması, bakımı iyi yapılsa yani çok daha iyi olur. Hem yemeklik açısından hem de zeytinyağı verimi açısından daha iyi olur. O yüzden hakikaten bu işlerde bilinçli olarak takip etmek lazım. Hayırlısı.